Merhaba arkadaşlar. Bugün et işaretini nasıl yapacağız onu göstereceğim. Öncelikle klavyemizin çalışmadığını varsayalım. Başlat menüsüne tıklıyoruz. Bu menü altında en aşağıya gelelim. Bakın burada Windows Erişim Kolaylığı diye bir klasör var. Bunun içerisinde ekran klavyesi var. Evet. Ekran klavyemizi açtık. Et işareti için Alt G R tuşuyla, yani buradaki tuşla Q tuşuna basıyoruz. Et işaretini çıkardık. Klavye çalışmıyorsa, diyelim ki buradan da yapamadık. Şuraya et işareti diye arama yapıyoruz. Bakın burada cümlede herhangi bir metinde geçen et işaretini mouse imleciyle seçip kopyalayıp herhangi bir alana ekleyebiliriz. Bu diğer bir yoldu. Peki normal klavyeden nasıl yapacağız? Aynı şekilde Alt G R tuşunu basılı tutup Q harfine basarsak bu işareti çıkarırız. Şuraya bir görsel yaptım. Onu da göstereyim size. Evet. Alt G R tuşuyla Q harfine basıyoruz. Et işaretini çıkartıyoruz. Biraz önce anlattığım gibi eğer klavye aktif halde çalışmıyorsa başlattan şu alanda Windows erişim kolaylığı altında ekran klavyesi var. Şuradan ekran klavyesi diye arayabilirsiniz. Ama klavyenin çalışmadığını varsaydık. Onun için mouse yardımıyla menülere ulaşmış olduk. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar.